Merhaba, hoş geldin. Bugün başta kendime, sonra sana umut aşılamak için buradayım. Doğdun, büyüdün, bilinç sahibi oldun, çocukluğunu yaşadın, iyi ya da kötü, genelde kötü. Sonra ergenliğe girdin, lise hayatını yaşadın ve üniversite zamanı geldi çattı. 20'lerin başındasın. 23 yaşında birisi olarak 20'lerin hissiyatı hakkında birazcık bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bu yaşa kadar hep birisi senden sorumlu oluyor. Yemeni, içmeni, maddiyat olarak bir şeyleri karşılaman açısından ebeveyn oluyor, akraba oluyor, o oluyor, bu oluyor. Geçim derdini ya da gelecek kaygısını 20'lerinde olduğun kadar hissetmiyorsun genelde. Ve bence şeye de inanıyorum ben, daha yaşamadım ama 20'lerden sonra da bu kadar hissetmiyorsun. Hayatın bence en kayıp hissettirdiği yaş 20'ler. Özellikle 20'lerin başları. Öncesinde dediğim gibi böyle bir sorumluluğun olmuyor. Bence sonrasında da çözmüş oluruz yani herhalde. Eşek değilsek. Tabii eğer olgunlaşmayı tercih ettiysek. Ne demeye çalışıyorum? Eğer olgunlaşmayı, büyümeyi seçmediysen 30-40 yaşında hala bir çocuk olabilirsin. Bu arada bu söylediğim genelde yani kadınları kapsamıyor. Çünkü şöyle bir durum var, katılırsın katılmazsın. Kadınlar ergenliğe girdiğinde birden kadınsı hissetmeye başlıyor. Hani onlara böyle <clears throat> olgun hissetme tercihi verilmiyor diyeyim. Direkt bahşediliyor gibi bir şey. Yani hormonsal olarak. Ama biz erkeklerde genelde karşılaştığımız durumlarda, yaşadığımız olaylarda hayat bizi o kararı almaya itiyor gibi düşünüyorum ben. Yaşadığınız bir kayıp olabilir ya da yediğiniz bir kazık vesaire vesaire. Hani erkeği bence olgunlaşmaya iten şey başına gelen şeyler oluyor. Eğer gelmiyorsa da ya da geldiğinde de o kararı alamıyorsa dediğim gibi 30-40 yaşında bir erkek çocuğu olabiliyor. Dolayısıyla olgunlaşmak da bence bir erkek olarak alınan bir tercih, bir karar. Çünkü Gus Fring'in de dediği gibi "A man provides." Yani biz erkekler olarak maalesef ki başta kendimizden, sonra da eşimizden, çocuğumuzdan, ailemizden, ondan bundan sorumlu tutuluyoruz. Kadınlarda şöyle bir B ya da C planı oluyor. Ya en kötü evlenirim, zengin koca bulurum ya da en kötü işte baba evine giderim, orada rahat ederim. Ama erkeklerde böyle bir durum olmadığı için olgunlaşmayı karar olarak alma durumunda oluyor. Ve bunu da 20'li yaşlarında alması ileriki yaşlarında rahat etmesi için alabileceği en iyi kararlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ve bir erkeğin de bence en yalnız hissettiği yaşlar 20'li yaşlar. Büyümeye başladığı ve hayatına giren çıkan insanlardan dolayı. Bir erkek olarak, en azından böyle bir yolu tercih etmiş bir erkek olarak, diyelim ki borçların var, ödemen gereken faturaların var ve işte gelecek kaygın, geçim derdin, her şey üst üste bindi, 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 bindi. Şöyle bir durum yaşanıyor erkeklerde. Her şey üst üste binince. Birkaç dakika oturuyorsun ve kalkıp devam ediyorsun. Elinden bir şey gelmiyor ve artık oluruna bırakıyorsun. Sorumluluk almak zorundasın. Bunu hatırlatmak durumunda kalıyorsun ve Tabiri caizse sike sike devam ediyorsun. Ve yalnızlığı da genelde o süre zarfı içinde iliklerine kadar hissediyorsun. Tabii böyle gülerek anlattığıma bakmayın ama benim mesela yalnızlıkla ilgili şöyle bir düşüncem var. Bazen bir dal sigara, bazen okuduğun kitaptaki bir sayfa ya da bazen yabancının birisinden duyduğun bir söz bir insandan çok daha fazlasını katabiliyor sana. Yalnız kaldıkça bir, ben kimim sorusunun cevabına gün geçtikçe yaklaştığımı hissediyorum. İki, bu aldığım yanıt çerçevesinde oluşan Emre'yi yavaş yavaş sevmeye başlıyorum. Çünkü zamanında şunu dediğim oluyordu. Ben bu insanın hayatındayım ama bu insan beni neden seviyor? Beni neden hayatında barındırıyor? İşte yavaş yavaş bunların yanıtını almaya başladığım bir evredeyim. Ve artık bu olgunlaşma, büyüme evresinde hayatımdan çıkmış, hayatımda artık olmayan insanlara karşı ne bir kin, ne bir nefret ya da bir öfke besliyorum onlara karşı. Çünkü beni kaybettiler diyorum. Bu kaybettilerden kastım da böbürlenmek gibi algılanmasın. Ne ben burada kendi egomu şişiriyorum ne de onları aşağılıyorum. Hani onlar beni hak etmiyor gibi. Aksine durum şundan ibaret. Bu insanların hayatından çıkmasıyla ben yalnız kaldım. Bu da bana şöyle bir perspektif kattı. En beklemediğiniz şeyler en beklemediğiniz insanlardan gelir. Üzücü ama gerçek, insan ilişkilerinde bu durum böyledir. Her insan, her insan olmasa da uygun koşullarda her şeyi yapabilme potansiyeline sahip. Çünkü fırsat verilmediği sürece, seçenek olmadığı sürece her insan sadıktır. Bunu bence biraz oturup düşünün. Fırsat olmadığı müddetçe her insan sadıktır. O yüzden bir insana fırsat verildiğinde ya da uygun koşullar oluştuğunda her şeyi yapabilir o insan. Ve genelde de bu insan en beklemediğiniz kişi olabiliyor bu hayatta. Ama bu da sizi karamsarlığa itmesin. Bir insan çürük çıktı diye bütün yemeği bocalamayın. Çünkü az önce de söylediğim gibi her insan farklıdır. Yani her insan bunu yapacak diye bir kaide yok. Sen bunu yapmazsan senin karşına bunu yapmayacak insanlar gelire bağlamayacağım. Hala yapabilir. Hala her insan her koşulda her şeyi yapabilir. Ama ben yapmıyorsam karşımdaki insanın bunu yapma ihtimalini göze almam gerekiyor. Yani odağınız karşınızdaki insanın bunu yapıp yapmaması değil, yaptığında sizin nasıl bir karakter ortaya koyacağınızdır. Kendisi kaybetti ya. Kendi karakteriymiş. Görmüş olduk gibi cidden bunları inanarak söyleyebilmek önemli olan. Yalnızken yalnız hissetmemek için bir ilişki yaşamamamız lazım. Çünkü bu ya o yalnızlığı doldurmak için olur ya da bir şeylerden kaçtığımız için olur. Ama yalnızlığa okeysek, yalnızlık fikri bizi rahatsız etmiyorsa asıl sağlıklı ilişkinin temellerini o aşamadan sonra atmaya başlarız. Şuna bağlamak istiyorum.
Yalnızlığı bir eksiklik olarak görme. Yalnızlığı kendindeki eksiklerin farkına varabileceğin ve onların üzerine gidebileceğin bir fırsat gibi düşün. Beni de bu düşünceleri iten şey vize haftam oldu. Şu an bu videoyu çektiğim tarih itibariyle son bir vizem kaldı. Onu da atlattıktan sonra tezkere bozuluyor. Siz de böyle hayatınızın belli bir döneminde yalnız kalınca benim gibi düşünüyor musunuz yoksa normal misiniz? Yani bugünlük bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Eğer varsa öneriniz, konunuz nacizane Instagram'dan yazabilirsiniz. Yorumlara yapıştırabilirsiniz. Emre ben bunları bunları yaşıyorum ya da bunları yaşadım ve böyle bir şey çıkardım gibi. Bazı şeyler paylaştıkça güzel. Tıpkı Barney Stinson'ın dediği gibi. Tam olarak ne dediğini hatırlamıyorum ama diyor ki hayatında yaptığın çılgınlıklar yanında anlatabileceğin bir dostun, bir arkadaşın yoksa önemsizdir. Kısacası anladınız demek istediğim şeyleri. Bu söylediklerimi unutmayın ve sık sık hatırlatın kendinize.